Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben iç mimar ve çevre tasarımcısı Berna. Bugün sizlere küçük bir odayı nasıl daha büyük gösterebileceğinizi anlatacağım. Odanızı büyük göstermenin en kolay yolu ayna kullanmak. Tabii bu aynayı kullandığımız yer de çok önemli. İstemeden odayı daha biçimsiz hale getirebiliriz. Mesela bunu anlatmak için abartılı bir örnek seçtim. Diyelim ki böyle dikdörtgen bir odanız var, boyuna uzun. Şimdi tabii ki dar bir oda burası. Ayna kullanmak istiyorsunuz. Bu aynayı tutup da şu dar olan duvarlardan birinde kullanırsanız odayı daha da uzatacaksınız ayna derinlik kattığı için. Ama aynalarınızı bu kısımlarda kullanırsanız bu kısımlar derinlik kazandığından dolayı oda daha orantılı bir hale gelecek. Eğer dar bir salonunuz ya da mutfağınız varsa burada kullanacağınız masanın üst tablasını cam veya akrilik tercih edebilirsiniz. Böyle malzemeler görsel olarak yer işgal etmediği için odayı daha ferah gösterir ve daha boş hissettirir. Küçük bir odada yapacağımız en büyük hata büyük hantal mobilyalarla bu odayı doldurmak. Bundan kastım mesela arkası yüksek olan işte berjerler seçmek ya da koltuklarımızın arkası yüksek, yastıkları büyük olan tipten seçmek. Bunun yerine odanız küçük olduğundan dolayı daha küçük demeyeyim de arkalıkları kısa olan koltuklar, küçük yastıkları olan, daha yere yakın olan koltuklar seçerseniz odayı daha büyük hissettirebilirsiniz. Eğer karanlıkta kalan veya az ışık alan bir duvarınız varsa bu da odayı daha basık ve küçük hissettirir. Bunu önlemek için ayaklı bir aydınlatmayla bu duvarı aydınlatın ki odanın gerçek büyüklüğü ortaya çıksın. Küçük olan odalarınız için büyük halılar tercih etmeye çalışın. Çünkü insan gözü otomatik olarak bu serdiğiniz halının köşelerine odaklanacaktır ve halı büyüdükçe odayı daha da büyük hissettirirsiniz. Küçük odalarınız için belki de yapacağınız en kolay şey odanızın içinde bulunan eşyaları ya da aksesuarları azaltmak olacaktır. Sadece ihtiyacınız olanla yetinin, küçük odanızı daha da basık hale getirmemiş olursunuz. Umarım videom küçük odalarınızı daha büyük göstermek için size yardımcı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Odalarınızı nasıl daha büyük <laughs> çekiyorum.
<laughs> Yeni videomuz YouTube'da. Küçük odalarınızı daha çok nasıl büyük?
Daha büyük.
Şurada şu sallanırken benim dikkatim dağılıyor.